Merhaba arkadaşlar, 19 Şubat Cumartesi 2022 iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki popüler maç tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir küçük bilgilendirme yapmak isterim. Kazanma oranı yüksek olan VIP Elmas grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz görürsünüz. Önceki videolarımı da izleyip başarımın %80'den aşağı olmadığını kendiniz görebilirsiniz. Gruplara katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Tabii ki karar sizin. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulaması telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 15.30'da İngiltere Premier Lig'de West Ham kendi evinde Newcastle'ı konuk ediyor. West Ham Premier Lig'de 4. sırada yer alıyor. 25 karşılaşmada 12 galibiyet, 5 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 44 gol attı, 33 gol yedi, 41 puan topladı West Ham. Son 5 karşılaşmasında West Ham 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Leicester'la oynadı ve 2-2'lik skorla Leicester'la berabere kaldı. West Ham goller açısından son 5 karşılaşmada 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Newcastle'a baktığımızda 23 karşılaşmada 4 galibiyet, 9 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 44 gol yedi, 21 puan topladı. Newcastle son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Aston Villa ile oynadı ve Aston Villa'yı kendi evinde Newcastle 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Newcastle son 5 karşılaşmada 3 tanesini 1.5 üste tamamladı. Saat 15.30'daki Premier Lig'deki West Ham Newcastle karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. İngiltere Premier Lig'de saat 18'de Arsenal kendi evinde Brentford'u konuk ediyor. Arsenal Premier Lig'de 6. sırada yer alıyor. 22 karşılaşmada 12 galibiyet, 3 beraber, 7 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 25 gol yedi, 39 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Arsenal 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Wolves'la oynadı. Wolves'u deplasmanda 1-0'lık skorla Arsenal yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşmanın 3 tanesini Arsenal 1.5 üstte tamamladı. Brentford ise 25 karşılaşmada 6 galibiyet, 6 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 40 gol yedi, 24 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Crystal Palace'la oynadı ve golsüz 0-0 skorla Crystal Palace'la berabere kaldı. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesini Brentford 1.5 üstte tamamladı. Premier Lig'deki saat 18'deki Arsenal Brentford karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Saat 18'de Premier Lig'de Liverpool kendi evinde Norwich'i konuk ediyor. Liverpool Premier Lig'de ikinci sırada yer alıyor. Oynadığı 24 karşılaşmada 16 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 61 gol attı, 19 gol yedi, 54 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Burnley ile oynadı ve Burnley'i deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesini Liverpool 1.5 üstte tamamladı. Norwich ise 24 karşılaşmada 4 galibiyet, 5 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 50 gol yedi, 17 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Manchester City ile oynadı ve 4-0 Manchester City'ye mağlup oldu. Norwich goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını 1.5 üstte tamamladı. Premier Lig'de saat 18'deki Liverpool-Norwich karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayın. Saat 18'de İngiltere Premier Lig'de Crystal Palace kendi evinde Chelsea'yi konuk ediyor. Chelsea Premier Lig'de 3. sırada yer alıyor. 24 karşılaşmada 13 galibiyet, 8 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 48 gol attı, 18 gol yedi, 47 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Tottenham'la oynadı ve Tottenham'ı 2-0'lık skorla yenmeyi başardı Chelsea. Chelsea son 5 karşılaşmada 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Crystal Palace ise 24 karşılaşmada 5 galibiyet, 11 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 32 gol attı, 35 gol yedi, 26 puan topladı Crystal Palace. Son 5 karşılaşmada 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Brentford'la oynadı ve 0-0 Brentford'la berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmada 4 tanesini Crystal Palace 1.5 üstte tamamladı. Premier Lig'deki saat 18'deki Crystal Palace Chelsea karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 2-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Premier Lig'de saat 20.30'da Manchester City kendi evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Manchester City ligde lider durumda yer alıyor. 25 karşılaşmada 20 galibiyet, 3 beraber 2 mağlubiyet aldı. 61 gol attı, 14 gol yedi, 63 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Norwich'le oynadı ve Norwich'i deplasmanda 4-0'lık skorla yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşma 4 tanesini Manchester City 1.5 üstte tamamladı. Tottenham ise Premier Lig'de 8. sırada yer alıyor. 22 karşılaşmada 11 galibiyet, 3 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 29 gol yedi, 36 puan topladı Tottenham. Son 5 karşılaşmada Tottenham'ın form durumuna baktığımızda 2 galibiyet, 3 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmada Tottenham kendi evinde Wolves'la oynadı ve Wolves'la kendi evinde 2-0 skorla Tottenham mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Tottenham son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı.
Premier Lig'de saat 20.30'daki Manchester City Tottenham karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli ve kombine tahminlerimi Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını öncelikle telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere toplamda 5 tane mücadele verip ideal tahminlerimi tırnak içinde belirtiyorum. İdeal demek tutma olasılığı yüksek, para kazanabileceğimiz tahminler demek. Hayal mahsulü, macera mahsulü tahminler değil. Dolayısıyla ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Bunlardan ikili, üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Benim kendimin oluşturup kendimin oynadığı tutma olasılığı çok yüksek olan hava şartlarını, kadroları, dizilişleri, sakat ve cezaları, özet görüntüleri, hakem analiz verilerini geçmişe dönük dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay.